Hocam bu Sarı Saltuk bu saygıyı İslam ve Müslüman olarak mı, mutasavvuf ahlakla dinini yaşayan bir şahsiyet olarak mı kazanmış? Yani bu soruya buyurun hocam.
Tabii yani şöyle söyleyeceğim, yani Sarı Saltuk bir cengaver olarak tarif edilir. İşte meşhur fütuhatları vardır. Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde onun Kırım bölgesinden başlayıp işte bütün Balkanlara yaptığı savaşları, hatta orada bir yedi başlı ejderhayı öldürmesini de anlatır Evliya Çelebi.
Evet.
Yani halk içindeki bir efsane olarak. Ama Sarı Saltuk'un bir de insanların gönlünü fethetme özelliği var.
Evet.
Mesela o bölgenin önemli bir insanı olarak yaşadığı Kemal Karpat hocamız vardır. Onun da kitabını tavsiye edeyim. Dağı Delen Irmak ismiyle yayınlandı. Orada diyor ki, ben diyor baktım diyor, işte bizim diyor büyük insanlarımız yaşamış tarihte. Ya bu insanlar nasıl buralarda tutundular, nasıl buraları yurt edindiler? Bunu mutlaka tarihini anlamam lazım diye diyor karar verdim ben.
Evet.
Ve tarihçi olmaya bu yüzden karar verdim diyor. Ve şunu not koyuyor ki önemlidir. Yani hani bu tür konularda yani efsane gibi, menkıbe gibi anlatıp geçmeyelim. Yani akademik arkadaşlar da yararlanabilirler. 1264 tarihli diyor bir belgede diyor Sarı Saltuk'un diyor Rumeli'ne göç edip iskan ettirdiği insan sayısının 4000 çadır olduğu diyor kaydedilmiştir. 1264.
Evet.
Osmanlı'nın kuruluşunu düşünün, 1299 kabul ediliyor.
99, yani 50 yıl önce neredeyse.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
50 yıl önce bir belgede 4000 çadırlık bir yerleşim yapmış Balkanlarda.
Evet.
Şimdi bir düşünün, o zamanın şartlarında o insanların nakledilmesi, o insanların orada yerleşmesi, onların ibadesi, iaşesi, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ama tabii ki bu insanların güvenliğinin de sağlanması gerekiyor. Yani hani bu alperenlik, derviş gazilik şeyi, tabii orada ister istemez orada bu grupların gelmesiyle rahatı bozulan, ekonomik olarak hayatından eksilen şeyler olan insanlar oldu.
Evet.
Yani bunlar da herkes
Ya da dini inançları sebebiyle onları istemeyen insanlar olmuş olabilir.
tabii tabii. Ve bunlar hemen o birileri gelmiş, hoş gelmiş, bunlar zaten iyi adamlarmış diyemezler yani. Dolayısıyla ama orada bir yerleşim yapıp yer tuttuktan sonra şunu gördüler ki bu insanlar iyi insanlar.
Evet.
Dolayısıyla orada işte asıl fütuhat ve asıl yerleşme bu şekilde oldu.
Evet. Yani ahlaken fethettiler.
Yani.